Olarak Fransa tarafından Türkiye'ye ağır ticaret yaptırımları uygulandı. Ardından Fransız vatandaşlarına Türkiye'ye seyahat etme yasağı getirildi. Türkiye ise misilleme yaparak Fransa ile tüm ilişkilerini kopardı ve çeşitli yaptırımlar uyguladı. Tüm bu yaşananlar dünya gündeminde bomba etkisi yaratırken herkes hem korkuyor hem de tüm gelişmeleri heyecanla takip ediyordu. Bu arada Amerika Birleşik Devletleri iki NATO üyesinin savaşacak olmasına karşı çıktı ve barışmalarından yana olduğunu belirtti. Fakat bu iki ülke arasında gerçekleşecek olası bir savaşta A B D tarafsız gibi görünecek fakat arka taraftan da Fransa'yı destekleyecekti. Öteki durumlara bakarsak Fransa, A B D'nin yaptığı barış çağrısını olumsuz karşılayarak Türkiye'ye savaş ilan etti. Bunun üzerine Türkiye de Fransa'ya savaş ilan ettiğini duyurdu. Artık şu andan itibaren iki NATO üyesi birbirleriyle savaş halinde sayıldığı için bu durumda NATO bir kenara çekilecek ve gerçekleşecek olaylara tamamen sessiz kalacaktı. Fransa, Akdeniz kıyılarındaki savaş gemilerini hazırlayarak Türkiye'ye doğru yola çıkardı. Fransız gemileri yaklaşmakta olurken Türkiye denizlerde üstünlük sağlamak için Ege'yi kontrolü altında tutmak istiyordu. Fakat bunun için Ege'deki Yunan adalarını ele geçirmesi lazımdı. Yunanistan adalarını korumak için teyakkuza geçti ve Ege'deki her adasına otuzar tane askerini dikti. Fakat Türkiye'nin farklı bir planı vardı. Türkiye, İzmir şehrindeki hava üssünden savaş uçaklarını kaldırdı ve öncelikle kıyılarında bulunan Yunan adalarını havadan bombaladı. Adalardaki Yunan askerleri Türk uçaklarına karadan ateş etse de bu yetmedi. Böylece Türkiye Yunan adalarını bir süre bombaladıktan sonra paraşütlerle havacı Türk askerlerini adalara indirdi ve ardından bu kayalıklar hükmen Türkiye'nin kontrolüne geçti. Bunun üzerine Yunanistan adalarını savunamadığı için Türkiye ile anlaşmaya karar verdi ve oralarda bulunan askerlerini geri çekip Ege Denizi'ni tamamen Türkiye'nin kontrolüne bıraktı. Bunun ardından Türkiye'ye ait onlarca ve hatta yüzlerce savaş gemisi Ege Denizi'ne getirildi. Bu sırada Fransızların savaş gemileri de Akdeniz'den giriş yaptı ve hemen bölgede tek başına devreye gezen bir Türk gemisine füze atarak gemiyi imha etmeyi başardı. Ardından ise Fransa'ya ait savaş filoları hızlıca Akdeniz'e yayıldı ve bu denizin kontrolünü sağladı. Bu arada Ege Denizi'nde bulunan Türk savaş gemileri Akdeniz'deki Fransız filolarını fark etti ve Türkiye buradaki gemilerinin yarısını Akdeniz'e yönlendirmeye başladı. Fransızlar Türkiye'nin kıyılarını füze yağmuruna tutarken Türk savaş uçakları kendini belli etti ve bölgede bazı gemilerini havadan bombalamayı başardı. Fakat Fransızlar gemilerinin bir özelliği olan hava radarı sistemlerini aktif edip bölgede uçuşan Türk uçaklarının tamamını vurarak düşürdü. Ancak bu arada Ege'den gelen Türk savaş filoları Fransızların karşısına çıktı ve Akdeniz'de büyük bir gemi savaşı patlak verdi. Bunlar burada savaşırlarken Akdeniz'deki uluslararası karasularında bulunan Rusya'ya ait savaş gemileri Türklere yardım etmek istedi ve harekete geçip Fransız gemilerine arkadan yanaştı. Şu andan itibaren artık Rusya'da Türkiye'nin yanında savaşa girmiş sayılmaktaydı. Fakat Rusya'nın da bu savaşa katıldığını duyan Amerika Birleşik Devletleri ise Fransa'yı yalnız bırakmak istemedi ve ülkeye para karşılığında son model savaş gemileri sattı.
Böylece Fransa Amerika'dan satın aldığı güçlü filoları Türkiye kıyılarına göndermeye başladı. Bu arada Türk tarafındaki Akdeniz'de yaşanan gemi savaşındaki durum Fransa için vahimdi. Türkiye ile Rusya'nın savaş filoları tek güç olmuş ve Fransızların gemilerini imha etmeye başlamışlardı. Fransa bölgede iki ülkeye karşı daha fazla dayanamayıp çoğu gemisini kaybetti ve kalanları da bölgeden geri çekip yardımın gelmesini bekledi. Çok geçmeyecekti ki Fransa'nın Amerika'dan satın aldığı savaş gemileri bölgeye geldi ve hızlıca savaş bölgesine doğru ilerlemeye başladı. Türk ve Rus gemileri Fransa'nın geri çekildiğini sanmıştı. Ancak Fransız filoları A B D sayesinde daha güçlü bir şekilde geri döndü ve bundan habersiz kalan Rus ve Türk savaş gemilerine uzun menzilli füzeleriyle atış yaparak bir kısım gemiyi burada patlatarak imha etti. Fransa güç gösterisi yapıp kazandığını sanınca Türkiye daha da sinirlendi ve bunun üzerine S dört yüz hava savunma füzelerini Akdeniz kıyısına getirdi ve son model Fransız gemilerini radarlara yerleştirdi ve ardından füzeleri ateşledi. Belli bir süre sonra Türk füzeleri Fransızların hiç ummadığı bir anda karşılarında belirdi ve hemen ardından çoğu Fransa gemisi imha edilerek Akdeniz'in sularına batırıldı. Bunun üzerine Türkiye Türklere karşı konulamaz kelimesini kullandı ve Fransa'yı küçük düşürdü. Fransızların ayakta kalan gemileri ise Türklerin bu hamlesinden sonra Güney Akdeniz kıyılarına çekildi. İlk olarak bunu fark eden Mısır ve İsrail Fransa'ya yardım etmek istedi ve ardından bu iki ülke Türklerle savaşacağını belirtip resmi olarak Türkiye'ye savaş ilan ettiler. Bunun üzerine Türkiye'de önce Mısır'a sonra da İsrail'e gerekli savaş ilanını verdi. Amerika Birleşik Devletleri olaylara müdahil olmayacaktı. Fakat Türkiye'yi ambargolarla zayıflatacağını düşünüyordu. Derken A B D Türkiye'ye silah satışı yasağı getirdiğini açıkladı ve tüm dünyanın da buna uyması konusunda uyarıda bulundu. Amerika'nın bu yasağını delebilecek en cesaretli üç ülke vardı. Rusya, İran ve Pakistan. Akdeniz'de İsrail ile Mısır'ın gönderdiği savaş gemileri Türkiye kıyılarına ulaşsalar da karşılarında hazır bekleyen Türk filoları ile karşılaştılar. Bunun üzerine burada Türkiye tekti ve iki ülkeye karşı bir gemi savaşı başladı. Bir süre sonra İsrail, Mısır'ın da yardımıyla bölgedeki Türk gemilerini füzelerle bombalayarak imha etmeyi başardı. Bunun üzerine İsrail filoları Türkiye'nin kıyı şehirlerine füzeler atmaya başladı. İsrail bu bombalamalarıyla şu ana kadar Türkiye'yi yaklaşık olarak yirmi milyar dolar zarara uğrattı. Bu arada Rusya, Türkiye'nin yardıma ihtiyacı olduğunu fark etti ve Suriye'de bulundurduğu tüm hedef imha etme füzelerini kıyıya getirtip İsrail ve Mısır'ın savaş gemilerini radara geçirdi ve rahatlıkla füze atarak Türkiye'yi bombalamakta olan gemileri imha etmeyi başardı. Bu arada Amerika'nın Türkiye'ye uyguladığı silah satışı yasağını ilk olarak Pakistan deldi. Pakistan, İran aracılığıyla Türkiye'ye silahlar yolladı. Türkiye'de parasını arabalarla Pakistan'a geri gönderdi.
Bu arada İsrail gemilerini vuran Suriye ile Rusya'ya çok öfkelendi ve ardından asker çıkartmaya karar verip Suriye'den toprak almaya başladı. İsrail belli bir süre ilerledikten sonra Suriye yönetimi başkent Şam'ı korumak için bölgeye askerlerini gönderdi. Böylece burada İsrail ile Suriye ordusu karşı karşıya geldi. İsrail Suriye'yi kolaylıkla yeneceğini düşünmekteydi ve hemen tanklarını da bölgeye sürüp başkent Şam'ı bombalamaya başladı. Bu sırada Suriye'de aynı şekilde tank kullanmaya karar verdi ve böylece iki ülke hem silahlı çatışmalar hem de tank savaşı yapmaya başladılar. Fakat bu arada Rusya müttefiği olan Suriye'ye yardım etmek için önce İsrail'e ateşle oynamamasını ve Suriye'yi rahat bırakmasını söyledi. Fakat İsrail bunu ciddiye almayıp saldırmaya devam etti. İsrail ilerleyerek sonunda başkent Şam'ın sınırlarına kadar dayandı. Suriye'nin mevcut fazla bir gücü bulunmadığı için tek çaresi Türkiye'den veya Rusya'dan yardım istemekti. Türkiye yardım çağrısına onay kararı verdi ve ardından sınıra başkent Ankara üzerinden asker yolladı. Böylece Türk askerleri Suriye sınırını geçti ve Şam'a gelip İsrail'in askerleriyle savaşmaya başladı. Türk askerleri biraz bastırınca İsrail ordusu geri çekilmeye başladı. Fakat diğer yandan tanklarıyla bombalayan İsrail Türk askerlerinin bir kısmına zayiat verdi. Fakat Türkiye'de kendi tanklarını çoktan getirmişti bile. Türk askerleri bu sınırdan geri çekildi ve böylece sahne Suriye ile Türkiye tankları ve de İsrail tankları ile karşılıklı atışlar yapıldı. Bir süre bu atışlar devam ettikten sonra Rusya da öncelikle Türkiye'den geçiş izni istedi. Türkiye hemen onay verince Rusya Karadeniz'den savaş gemileriyle Türkiye topraklarına askerlerini indirdi ve ardından Suriye'ye geçip sınıra geldiler. İsrail artık üç devlete karşı köşeye sıkışmıştı. Fakat Amerika Birleşik Devletleri onu yalnız bırakmadı ve önce Rusya ile uyarıda bulunarak İsrail'le uğraşmayın yoksa tepenizden bomba yağmuru yağar dedi. Bunun ardından İsrail A B D'ye güvenerek barış çağrısında bulundu. Fakat işgal ettiği toprakları geri verecek gibi değildi. Rusya ise geri çekilecek gibi durmuyordu ve olası Amerikan uçaklarına karşı S dört yüz hava savunma sistemlerini Suriye'nin her noktasına yerleştirdi. Bunun üzerine Rus askerler İsrail sınırına doğru gelip çatışmaya başladı. Türk askerleri ise Rusların tekrar yanında yer almaya karar vererek sınıra geldi ve böylece İsrail yoğun bir şekilde bastırılmaya başlandı. İsrail toprakları hızla arazilerini kaybederken Mısır'ın desteği tamdı ve hemen bölgeye asker çıkartıp Türkler ve Ruslarla baş etmek için çabaladı. İsrail yardıma muhtaçken Amerika Birleşik Devletleri'nin olaya müdahalesi artık kaçınılmazdı. İlk olarak A B D bölgeye B iki Spirit adlı bombardıman uçağını getirdi ve aşağıya serice füzelerini bıraktı. Amerika'nın bu füzeleri Rus ve Suriye askerlerine büyük bir zayiat verdi. Türk askerleri bombardımandan önce Halep şehrine geri çekilmişti. Çünkü NATO'daki istihbarat sistemi bunu Türkiye'ye iletmişti. Türk askerleri Suriye'den tamamen geri çekilmeye karar verdi. Suriye hava sahasında uçuşan Amerika'nın bombardıman uçağı ise S dört yüz sistemlerine yakalandı ve ardından başarıyla vurularak düşürüldü.
A B D bu pahalı uçağını kaybederek yaklaşık elli milyar dolar zarara uğradı. Bu arada Fransa bu olaylardan sonra Akdeniz'deki tüm savaş gemilerini geri çekip savaştan tamamen çekilmeye karar verdi. İsrail kaybettiği toprakları geri alıp Suriye ile de anlaşarak barış sağladı. Mısır ise aynı şekilde savaştan çekilmeye karar verdi. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya arasında da barış mutabakatı sağlandı.